Mermak C N C Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda otuz beş çarpı yirmi beş hareketli kablo kanalımızdan bahsedeceğim. otuz beş çarpı yirmi beş hareketli kablo kanalımız ayaklı ve ayaksız olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Şu gördüğünüz kısımlardan ayak takılarak ayaklı belde kullanabilir. Dilerseniz de bu şekilde ayaksız olarak kullanabilirsiniz. Peki ayaklı veya ayaksız oluşu ne işe yaramaktadır? Hareketli kablo kanalları ayak takıldığı zaman dilediğiniz yerden sabitleyerek bir tarafın sabit kalarak diğer tarafın çalışmasını devam ettirmesini sağlamaktadır. Hareketli kablo kanallarını makine parçalarının hareketli olduğu kısımlarda kullanarak kablolarınızın herhangi bir yere takılmasını veya kopmasını önleyebilirsiniz. Şurada görünen kanalları kapaklarını kaldırarak kablolarınızın montajını yapabilir. Daha sonra da tekrardan kapakları kapatabilirsiniz. Herhangi bir arıza durumunda tekrardan o kapaklar sökülerek tekrardan montaj imkanı sağlamaktadır. Standart olarak bir metre halinde satılan ürünlerimizi uç uca ekleme yöntemiyle daha uzun kısımlarda da kullanabilirsiniz. Hareketli kablo kanallarını Mermak C N C Market'inde perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde bulabilirsiniz. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz de toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Hareketli kablo kanalları hakkında daha detaylı ve teknik bilgi için Mermak C N C Market'ini ziyaret etmenizi öneririz. Mermak C N C Market'inden bugünlük bu kadar. Mermak C N C Market'i iyi günler diler.